Merhaba, bugün yabanı otlarla dolu bu doğal ortamda sizlere şifalı bitkileri tanıtacağım. İlk olarak göz alıcı yeşilliğiyle bilinen nane bitkisiyle başlayalım. Nane, sindirim sistemi sağlığını destekleyen ve stresi azaltan harika bir bitkidir. Sonra sıra, cilt problemlerini tedavi etmede kullanılan adaçayına geldi. Adaçayı, antioksidan zenginliğiyle ünlüdür ve doğal bir detoks etkisi sağlar. Şimdi burada gördüğümüz diğer bir bitki ise civan perçemi. Civan perçemi yaraları iyileştiren ve bağışıklık sistemini güçlendiren özelliklere sahiptir. Ve tabii ki unutulmaz sarı çiçekleriyle kantaron. Kantaron, depresyon ve anksiyeteyi hafifletmede kullanılan önemli bir bitkidir. Doğanın bu mucizevi güzelliklerini keşfetmeye devam ederken, siz de bu videonun altında hangi bitki hakkında daha fazla bilgi almak istediğinizi belirtmeyi unutmayın. Yabanı Ot rehberimize hoş geldiniz.